P K K, P Y D destekçisi hainler İsveç'te Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na yönelik alçakça bir eylemin içinde girmiş ve maalesef daha düne kadar kapımızda el pençe divan duran İsveçli yetkililer ise bu alçakça sessiz kalmış, çanak tutmuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızın son yirmi yıldır verdiği haklı mücadelenin ne derece kıymetli olduğunu bir kez daha anlamış bulunmaktayız. Ülkemizin tam bağımsızlığı yolunda verdiğimiz, verdiğimiz her mücadelede karşımıza ekonomik, ekonomik silahlarla çıkan kirli mihraklara ise diyecek tek söz vardır. Ekmeksiz yaşarız, lakin hürriyetsiz asla.
Vatan sana canım feda! Vatan sana canım feda! Vatan sana canım feda!